Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abi niye bayağı da video çekmiyorsun ya da yani demiyorsunuz da piçim, piç olduğum için piçlik yapıyorum, neyse. Arkadaşlar size bir şeyler açıklayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim bir tane YouTube kanalım vardı. Her videoda söylüyorum. Mal mıyım amına koyayım. Neyse. İşte o YouTube kanalım kapandığında şey dedim. Artık YouTube kariyerim bitti dedim. Ben bir tane daha kanal açtım. Bu kanalı. Siz de beni izlerseniz abone olursunuz falan dedim. Bir tane daha kanal açtım. Bu kanal. Arkadaşlar Yamaç Oyunda diye bir tane kanalım vardı. Vallahi o kaldı. Vallahi ona daha video çekmedim. En son bir tane çöp adam oynamıştım. O. Ve şey arkadaşlar. Yarın birinci bölüm geliyor. Yarın Hello Neighbor birinci bölüm geliyor. Biliyorsunuz ki Hello Neighbor'da biz 5 veya 6 bölüm yapmıştık. Değil mi arkadaşlar? İşte onu ilerletemeyeceğiz ama yarın birinci bölümünü bir daha çekeceğim. Benim bir tane YouTube kanalımı çeken yani kapattıran or çocuğuna buradan selam veriyorum. Bir daha YouTube kanalımı kapatırsan senin anneni neyse anladın. İşte arkadaşlar yarın birinci bölüm geliyor. Hadi görüşürüz. Dur, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın veya bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.